İyi günler sevgili çocuklar. Ben Mati Logoreti İlköğretim Okulu Türkçe Öğretmeni Yüksel Pomak Okçabol. Dersimiz Türkçe, konumuz Nasrettin Hoca'nın kişiliği. Nasrettin Hoca fıkralarda nasıl bir kişiliğe sahiptir? Fıkralarda hoca kimi zaman bilgin olur, kimi zaman vurdum duymaz, kimi zaman utangaç olur, kimi zaman kurnaz. Zaman zaman kendini gülünç duruma düşürmekten de çekinmez. Örneğin bir fıkrada eşekten düştüğü için kendiyle alay eden çocuklara cevabı hazırdır. Ben zaten inecektim. Nasrettin Hoca kimdir? Nasrettin Hoca bir halk adamıdır. Soyluların, saraylıların, zenginlerin arasına pek girmez. Ama kendini toplumdan üstün gören bu insanları taşlamaktan da geri durmaz. Mesela ye kürküm ye fıkrası bu taşlamalara güzel bir örnektir. Nasrettin Hoca'nın halka nasıl katkısı olmuştur? Nasrettin Hoca Anadolu halkının duygu ve düşüncelerini yansıtan bir mizah kahramanıdır. Böylece halk hocanın diliyle kendi sesini duyurmayı başarmıştır. Peki Nasrettin Hoca gerçekten yaşadı mı? Hocanın gerçekten yaşadığına dair bazı belgeler mevcut olsa da onun mitolojik bir figürden ibaret olduğunu söyleyenler de vardır. Gerçek şu ki Nasrettin Hoca tamamen hayal ürünü olsa bile Anadolu'nun ortak hafızasında kanlı canlı yaşıyor ve yaşamaya da devam edecektir. Nasrettin Hoca fıkralarında eşeğin yeri. Nasrettin Hoca gülmecelerinde dile gelen, onun kişiliğinde halkın duygularını yansıtan başka bir özellik de eşeğin yeridir. Hoca eşeğinden ayrı düşünülemez. Onun taşıtı, bineği olan eşek gerçekte bir yergi ve alay öğesidir. Eşek acıya, sıkıntıya, dayağa, açlığa katlanışın en yaygın simgesidir. Soyluların sarayların çevresinde üretilmiş gülmecelerde eşek bulunmaz. Oysa at geniş bir yer tutar. Bu konuda başka bir çelişki sergilenir. Gülmecede güldürücü öğe ile yerici öğe yan yana getirilir. Bunun örneği de kendisinden eşeği isteyen köylüye eşek evde yok deyince ahırda onun anırmasını duyan köylünün işte eşek ahırda diye diretmesi karşısında hocanın eşeğin sözüne mi inanacaksın, benimkine mi demesidir. Nasrettin Hoca fıkralarının genel nitelikleri nelerdir? Nasrettin Hoca fıkralarının genel nitelikleri güldürücü, düşündürücü, öğretici, eğlendirici ve şaşırtıcı olmalarıdır. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın çocuklar.